Arkadaşlar yine bir BMW E39. İçini yenileyeceğiz birkaç yerini. İçi biraz kötü durumda, yıpranmış, yorulmuş. Görmüş olduğunuz gibi kumaşlar çürümüş. Topuz aşınmış. Kolçak kabarmış. Döşemeler civatalanmış. Biraz fazla hırpalanmış. Elimizden geldiği kadar güzel bir şey yapmaya çalışacağız. Arabayı satan arkadaşlar da pek bakmamış galiba. Koltuğu olduğu gibi koymuş. Koltuk çıktı. Kumaş modellerinden arkalarında şey yok. Ceplik yok. Arka plastikler düz. Kapılar Japonlanmış. Tavan kirlenmiş. Perde kendini salmış. Fiber yuvaları kırılmış. İnşallah düzgün bir şey yapmaya çalışacağız. Evet, Japon kullanan arkadaş burayı Japonlamış. Oradan gelen Japon kolu batırmış. Kapı döşemesini batırmış. Damlamış, bir de cebi batırmış. Japon hiç yapmasa daha iyi. Çünkü yaparken de bize sorun çıkarıyor. Döşemeyi söktüğümüz zaman oradaki Japon kalıntıları temizlenmiyor. Mutlaka izi kalıyor.
Evet arkadaşlar, söktük BMW'mizi. Kumaşlarını ayırdık süngerlerinden. Kumaşlar çürümeye başlamış. İçindeki süngerler çamur gibi olmuş. İskeletler süngeri kesmiş. Bakın burası yamulmuş. Buraya nasıl bir darbe geldiyse yamultmuş. Artık fil mi bastı? Dinozor mu bastı? Burası nasıl bu şekilde yamulur? Kapılarımız da bu şekilde. Kötü olmuş. Buralar emniyet kemerlerinin izleri. Kemeri hemen bırakıp kapıyı kapattığımızda çoğu zaman burada sıkışıyor emniyet kemerinin ucu. O da iz yapıyor. Buradan bir civata atılmış. Evet. Fiber yeri de kırılmış. Aslında çoğu fiber takma yerleri sağlam. Ama fiber takılmamış hiç. Bunlar da başka arabalardan uydurma takmışlar. Kendi orijinal fiberi bu şekilde.
Arka kapılar daha düzgün. Çünkü arka kapılar fazla sökülüp takılmıyor. Ön kapılar daha çok kurcalandığı için, aç kapı olduğu için camları bozuluyor. İçten açmaları bozuluyor. O yüzden sök tak yapılıyor. Bakın bunların hepsinin fiberi sağlam. Sadece su alan yerlerde hafif bozulma var. Oralara polyester falan yapılırsa daha sağlıklı olur, daha sağlam olur. Kapıların aslında işleri çok güzel, sağlam bir şekilde. Ama neden kırmışlar veya neden Japonlamışlar? Bunda hemen hemen bütün fiber yerleri sağlam. Sadece burada bir kırık var. Ama bu da tutar fiberi. Yuvası yarım şekilde sağlam. İskeletlerimiz güzel. 39'lar çok rahat bir şekilde kırılan iskelet yok bunlar. Bu parçaları da söktük. Bunlar da yapılacak. Yüzeyleri falan fazla çizik yok. Güzel bir temizlikle daha da temiz bir hale gelir. El fren körüğü daha önce değişmiş. Bunun kaplaması da değişecek. Yıpranmış. Çünkü iki tarafta eşit şekilde yıpranmış. Burada bir kırığımız var. Bu tamir edilecek. Sol taraf direksiyonun altına doğru olan parça. Buraya genelde gaz düğmesini takıyorlar. Orada ufak bir cep var. Parçalar daha temiz. Bunlarda kırık, bozuk bir yer yok. Torpidomuz sağlam.
Torpido hariç, bir de direksiyon hariç komple söktük. Hem güzel bir temizlik, bozuk yerlerinin tamiri, iyi, güzel bir de döşeme yapmayı düşünüyoruz. Tavanı sökmedik. Tavanı en son sökeceğiz ama yine döşemeleri takmadan tavanı söküp hallediyoruz. Çünkü içine girip çıkması bu şekilde daha kolay. Evet, fazla bir temizlik yapılmamış. Araba çok pis kullanılmış. Bakın airbagleri falan sağlam. Herhangi bir patlama yok. Ama kapılardaki airbag açma yerlerini Japonla yapıştırmışlar. Oradan sökmeye mi çalıştılar artık? Bilmeyen birisi mi kurcaladı? Japonla tekrar tutturmaya çalışmış. Bakın arka kapılar, ön kapılar. Hepsinin toz kauçukları da üzerinde. Toz almasın, camdan su girmesin diye kauçuklarını dördü de sağlam. Evet arkadaşlar, yaparken de biraz video çekeriz. En son bir de bitmiş halinde çekeriz. Güzel bir şey yapmaya çalışacağız inşallah. Evet arkadaşlar, bitirdik döşememizi. Koltukları M5 modeline çevirdik. Tavanı yeniledik.
Civata deliklerini falan kaybettik. Kemerin izlerini yok ettik. Çirkin görüntüler gitti, Japon izleri falan.